Günaydın ve de tünaydın. Bugün 9 Ağustos 2021 Pazartesi saat 11 civarı. Yanımda Burak arkadaş var. Burak bir seferde UK Driving Test'i geçti.
Evet.
Birkaç hatayla. Hazırlık için birazcık da ders yaptık. Değil mi?
Evet.
Tamam, Türkiye'den sürüyorsun aslında ama çok fazla son zamanlarda sürmedin. Nasıl driving test günlük sürüşten farklı mı? İstersen onu indir.
Yok, çok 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 farklı değil.
Çok farklı. Peki bu normalde kendi, yani bizim gibi ülkeden başka yerden sürenlerin burada ders alması yararlı olur mu?
Çok farklı. Kesinlikle.
Hazırlık için.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Kesinlikle faydalı olur.
Tamam. O zaman ders alaraktan arkadaşların girmesini tavsiye ediyoruz.
Özellikle Türkiye'den gelen arkadaşlara tavsiye ediyorum.
Heh, ben de onu soruyorum. Evet, çünkü son zamanlarda gelen arkadaşlar var.
<laughs> Türkiye.
Direksiyon testine girmek istiyorlar.
Yani bir derste de olacak bir şey değil. En az bence 3-4 ders alınması lazım.
Tamam. O zaman Murat'ın tavsiyelerini tavsiye ediyoruz. <laughs> Sırf da bizim değil.
<laughs>
İyi sürüşler.